Hepinize merhabalar. Uzatma Birader serimin bilmem kaçıncı videosuna hoş geldiniz. Bu videoda son videom olan Kore realite şovlarını kısaltacağız. Çünkü o video 16 dakika 56 saniye sürmüş. Şimdi bunu 3 dakika indirmeye çalışacaktık ki 15 dakika. Evet, tamam, 3 dakikaya çevirdik şu an. Bu arada normalde 1 dakikaydı. Bu şey formatı değiştirmiş YouTube. Neyse, geçelim geçelim. Şu an vaktim az. Ondan sonra şöyle. Ben burada 6 tane hem reality show hem yarışma formatı olan şeyler önermiştim aslında ama sanki full reality show'muş gibi gelmişti. O yüzden full reality show yapmıştım ama aslında bazısı yarışma. Yalan söylemeyeyim şimdi. Bunların ilki, yani Üniversite Var dışındaki hepsi Netflix'te var arkadaşlar. Hatta bazısı Netflix orijinal yapımı. Sadece Üniversite Var'ı maalesef illegal sitelerden izlemeniz gerekebilir. Şimdi şöyle, üniversite, yani tek tek konularını anlatınca çok uzun sürüyor. O yüzden tek tek konularını anlatmayacağım. Zaten videoda uzun uzun hepsinin konusunu anlattım. Sadece şöyle güncellemeler vereyim. Üniversite Var şu anda ikinci sezonu çıkıyor. Güncel olarak çıkmaya devam ediyor yani. Güzel bir yarışma programı. Üniversiteler arasında geçen, zaten farkındaysanız adı Üniversite Savaşları yani. İkincisi Influencer. Influencer Netflix orijinal yapımı. Çok beğendim mi? Hayır, beğenmedim ama izlenir mi? İzlenebilir diye düşünüyorum. Netflix Kore'deki influencerları toplayıp bir yarışma düzenlemiş. Üçüncüsü 19'dan 20'ye. Bu da yine Netflix orijinal diye biliyorum. Ama aynı zamanda videoda da bahsettiğim gibi Teenager kanalı var YouTube'da. Onlar da buna benzer bir format çekmişler. Ona da bakabilirsiniz. Bu gençler, bayağı genç çocuklar arasında, çocuklar demeyeyim ama hani liseden yeni bitirmek üzere olan insanlar, ya benim yaşıtım olan insanlar denebilir. Arasında olan bir reality show. Bu biraz daha romantiğe yakın denebilir. Güzel, ben seviyorum romantik reality show'ları. Diğeri Change Days. Change Days'te yine romantike yakın bir şey. Reality show. Şöyle, bunda ayrılmak üzere olan çiftler geliyor ve birbiriyle değişmeli bir şekilde şey yapıyorlar. Randevulara çıkıyorlar. Amaç hani en sonunda yine kendi partnerine devam edecek misin yoksa ayrılacak mısınız? Muhabbet bu biraz. Diğeri Single Inferno. Single Inferno'nun şu anda güncel olarak 4. sezonu çıkmaya başladı. Geçen cumartesi herhalde. Pazartesi ya da unuttum şu an. Geçen salı. Tamam, bu hafta da iki yeni bölüm gelecek hatta 21 Ocak itibariyle. Güzel, ben bunu seviyorum. Bir adada geçiyor. Böyle daha böyle yazlık bir konsepti var gibi gözüküyor o yüzden adada geçtiği için. İşte eşleşen insanlar cennet denen yere gidiyor. Normalde cehennemdeler falan. Yani bayağı bildiğiniz reality show gerçekten. Buram buram romantizm üzerine. Ben seviyorum bunu. Güzel bir formatı var bence. Diğeri de Taze Bekarlar. Taze Bekarlar arkadaşlar, Amerika'da yaşayan Koreli ve yeni boşanmış insanların olduğu yine romantik bir reality show programı. Bu arada ilk defa, yani bu videoyu 3. çekişim, ilk defa Taze Bekarlar'a kadar anlatabildim. Çünkü diğerinde hep çok detay vere vere anlatmıştım. Yine saçma olmuştu. Teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Görüşürüz.